Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi dört Haziran Cuma, A B D Belmont Park Hipodromu'nda dokuz koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyanın birinci ayağı saat yirmide bir maiden koşuyla başlıyor. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte bir maiden koşu. Ee, koşuya baktığımızda koşu yetmiş beş bin dolarlık orta grubun üzerinde bir maiden koşu. üç numaralı mister Boomer Luis Saez'le start alacak. Kariyerinin ilk startında bin iki yüz metrede ikinciliği var. Kum pistte yirmi bir Mayıs'ta bu hipodromda. altı numaralı Bavarian Cream Flavien Prat ile start alacak olan bir isim. O da, e, yirmi üç Nisan'da bir önceki startında bin dört yüz metre kum pistte üçüncülüğü olan bir isim. Kariyerindeki dört startın dördünde de tabela yapmış bir isim altı numaralı Bavarian Cream. yedi numaralı Capital Gal Manuel Franco ile start alıyor. bin iki yüz metre kum pistte çim pistten kuma alınan son startında sekiz Mayıs'ta bu hipodromda yarım boy farklı ikinciliği var. Aynı jokey ile favori olduğu son startı. İki isim daha söyleyeceğim burada. iki numaralı Chasing Daylight, e, Jose Ortiz ile kariyerinin ilk startında ve bir numaralı Lola Lola Dylan Davis de bu maiden koşuda şans verdiğim son isim. Birinci altılı ganyan ikinci ayağı, e, üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte bir satış koşusu. Koşuya baktığımızda koşu on iki bin beş yüz dolarlık bir satış koşusu, toplam ikramiyesi otuz altı bin dolar olan, e, bir numaralı Matula ile başlayacağız. Trevor McCarthy ile start alacak olan favori olduğu son startında bin altı yüz yetmiş metre kum pistteki, e, yedi bin beş yüzlük satış koşusunu iki boy farkla kazanıyor. bir kırk altı on iki derecesiyle bin altı yüz yetmiş metre kum pistte otuz bir Mayıs'ta. üç numaralı Viradia, o da bin altı yüz yetmiş metre kum pistteki son startındaki, e, ko-, favori olduğu koşusunu kazanıyor. Bir buçuk boy farkla. E, bir kırk beş seksen iki derecesiyle yirmi üç Mayıs'ta Florida'daki, e, koşuyu kazanıyor. beş numaralı Foxtail, Jose Lezcano ile şans verdiğim diğer bir isim. bin altı yüz metre kum pistteki bir önceki startında altı Mart'ta, e, on iki bin beş yüz bir satış koşusunda boyun farkıyla ikinciliği var. dört numaralı Quasar Irad Ortiz Junior ile ve altı numaralı Seeds of Time Jose Gomez ile bu koşuda şans verdiğim isimler. Altılı Ganyan'ın üçüncü Fazla gittik. Altılı Ganyan'ın üçüncü e, Altılı Ganyan'ın üçüncü yedinci plasenin ilk ayağı yirmi bir sıfır üç de start alıyor. Üç yukarı İngilizlere mahsus maiden koşu bin altı yüz metre çim pistte. Koşuda yedi isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu doksan bin dolarlık üst grup bir maiden koşu. üç numaralı Growth Capital Irad Ortiz Junior'la start alacak. E, favori olduğu kariyerin iki startında da bin altı yüz metre çim pistte her ikisi de altmış ve yüz binlik maiden koşuların ikisinde de ikinci, e, ikincilikleri var. Yarım boy ve iki, iki boydan biraz fazla bir farkla. yirmi altı Şubat ve on altı Nisan'da Gulfstream ve Keeneland hipodromlarında. Büyük bir ihtimal e, Chad Brown antrenör ettiği üç numaralı Growth Capital bugün favori çıkacaktır bu koşuda. Yanına dört numaralı Fort Ticonderoga'yı ekleyebilirsiniz. Jose Ortiz ile start alacak olan, o da bin iki yüz metre çim pistten kuma alınan kariyerin tek startında geçen sene doksan binlik bir koşuda ikinciliği var. Burada bütçesi müsait olanlar için Eric Cancel'la start alacak olan bir numaralı Smoke and Heat'i de öneriyorum. Kariyerin iki startında bu sene bin iki yüz ve bin dört yüz metre çim pistte start almış. İkinci ve üçüncü olmuş seksen bin ve doksan binlik maiden koşularda. Geldik dördüncü koşuya. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre kum pistte bir şartlı koşu. Ee, aynı zamanda ikinci altılı ganyan ilk ayağı. Koşuya baktığımızda koşu seksen bin dolarlık, e, üst gruba yakın bir şartlı koşu. Burada altı numaralı Sister Linda'yı tek olarak önereceğim. Jose Gomez'le start alacak olan otuz Mayıs'ta bu hipodromda bin altı yüz metre kum pistteki yetmiş beş binlik üst grup, orta grubun üzerinde bir maiden koşuyu on iki buçuk boy farkla kazanan bir isim. Ee, bugünkü koşuda hata yapmazsa bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor altı numaralı Sister Linda. Geldik beşinci koşuya, bir maiden koşu, iki yaşlı İngilizlere mahsus bin metre kum pistte start alacak. Koşuda on bir isim start alıyor. Koşu yetmiş beş bin dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu. Bir numaralı Gambling Girl, Irad Ortiz Junior'la şans verdiğim ilk isim. Todd Pletcher'ın antrenör ettiği. altı numaralı Quick Chaos John Velazquez'le start alacak. iki numaralı These Speed Tree Flavien Prat'la. beş numaralı Tencent Town Dylan Davis'le ve yedi numaralı Shorts in the Winter Luis Saez'le bu maiden koşuda şans verdiğim isimler. Altıncı koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin dört yüz metre çim pistte opsiyonel satış koşusu. Koşuda dokuz isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu beş bin dolarlık orta grup bir şartlı satış koşusu. Toplam ikramiyesi seksen beş bin dolar olan Bir numaralı Finest Work Flavien Prat ile start alacak. Aynı jokey ile son startında bin dört yüz metre çim pistteki, e, seksen binlik şartlı koşuyu, e, boyun farkıyla da olsa kazanmış bir yirmi iki yetmiş bir derecesiyle. dokuz numaralı Miss Alacrity John Velazquez'de şans verdiğim diğer bir isim. E, kariyerindeki beş startının, e, ilk startında maiden koşuyu kazanmış. on boy farkla favori oldu bin metre kum pistte. Daha sonra üç black type ve bir listed koşuda start almış. Geçen sene, e, bin metre çim pistteki black type koşuyu kariyerin ikinci startını kazanmış bir isim. Wesley Ward'ın antren ettiği üç grup koşulardan bu koşuya gelen dokuz numaralı Miss Alacrity. iki numaralı Social Will Joe Castellano ile start alacak olan bir isim. Ee, geçen sene son beş startından üçünü kazanmış. Diğer ikisinde ikinci olmuş. Bu sene bir kez start almış. Onda da bir beş, dördüncülüğü var. Ee, Javier Castellano ile bütün bu startları bugün de aynı jokey ile start alacak. iki numaralı Social Will. üç numaralı Kali Magic Dylan Davis'le şans verdiğim diğer bir isim ve son olarak burada yedi numaralı Dancing with the Wolves, e, Jose Ortiz'le şans verdiğim son isim bu altıncı koşuda. yedinci koşuya geldik. üç kare İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre kum pistte bir satış koşusu. Koşuda sekiz isim start alıyor. Burada da iki isme yer vereceğiz. Koşu on altı binlik bir satış koşusu. dört numaralı It's All Relevant büyük bir ihtimalle de favori çıkacaktır bugün Jose Gomez'le start alacak olan. Bu seneki son üç startında bin altı yüz ve bin dört yüz metre kum pistteki iki startını kazanan bir isim. Ee, yirmi beş binlik satış ve yirmi binlik handikap koşuları kazanmış. E, dereceleri bin altı yüz kum bir otuz dokuz otuz altı, bin dört yüz kum bir yirmi üç doksan yedi. Burada gördüğünüz gibi büyük bir ihtimal bugün, e, favori çıkacaktır. Son startında da tökezlediği için yedinci olmuş. Favori olduğu son startı bin dört yüz metre kum pistte. E, yanına iki numaralı Peruvian Boy'u ekleyebilirsiniz. Dylan Davis'le start alacak olan, o da on üç Şubat'ta Aqueduct'ta bin altı yüz metre kum pistteki satış koşusunu kazanıyor. Favori olduğu startı dört ve iki bu ayak için yeterli gibi gözüküyor. sekizinci koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin sekiz yüz metre çim pistte start alacak olan bir şartlı koşu. on üç isim start alıyor koşuda. Koşuya baktığımızda koşu seksen binlik bir şartlı koşu. beş numaralı Lord Flintshire ile başlayacağız. Jose Ortiz ile start alacak olan. Son startında bin yedi yüz metre çim pistte seksen binlik bir şartlı koşuda burun farkıyla ikinci oluyor. Son anda kay-, kaybetmiş, e, yarışı. beş numaralı Lord Flintshire. Aynı koşuda yed-, ikinci olan, düzeltiyorum, üçüncü olan Rally Squirrel yedi numaralı Joel Rosario ile start alacak olan bir isim.
dokuz numaralı Bradman, o da Lord Flintshire'ın ikinci, Rally Squire'ın üçüncü olduğu koşuda dördüncü olan bir isim. Favori olduğu son startı. Ve iki numaralı Maseta, Eric Cancel'la bu koşuda şans verdiğim son isim. Geldik dokuzuncu koşuya. Bir maiden koşu, günün son koşusu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin dört yüz metre çim pistte start alacak. Koşuya baktığımızda koşu doksan bin dolarlık üst grup bir maiden koşu. on iki numaralı Gather the Facts Manuel Franco ile start alıyor. bin dört yüz metre çim pistteki son startında otuz Nisan'da bu hipodromda yarım boy farklı ikinciliği var. Manuel Franco ile bugün de aynı jokeyle start alıyor. Chad Brown'un antren ettiği on iki numaralı Gather the Facts. dokuz numaralı Frosted Oats e, Luis Saez'le start alıyor. O da e, geçen seneki son startında bin üç yüz metre kum pistte ikinciliği var. doksan binlik maiden koşuda. Yine doksan binlik maiden koşuda yirmi yedi Mayıs'ta bu sene bin iki yüz metre çim pistte bir ikinciliği var. dokuz numaralı Frosted Oats'ın. beş numaralı Hey There, Flavien Prat'la start alacak olan bir isim. bin yüz metre çim pistte yirmi bir Mayıs'ta Churchill Downs'ta ikinciliği olan bir isim. sekiz numaralı Wings Like Eagles, Hey There'in ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var. Kariyerin ilk startında ve Jose Ortiz ile start alıyor. William Mott'un antrenör ettiği sekiz numaralı Wings Like Eagles ve son olarak altı numaralı Devil'i. O da Frosted Oats'ın ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var. Son üç startında üçüncülük elde etmiş. bin, bin yüz metre ve bin iki yüz metre çim pisti bu sene on altı Mart, yirmi iki Nisan ve yirmi yedi Mayıs'ta. Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız x p racing nokta com web sitemiz var. Bu web sitesinden, e, istifade edebilirsiniz. Bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim. Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce x p racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa, e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan, e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var.
Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda e, bakın Screaming By e, dört furlong'u kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman e, ilgili atın galobunu e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle.
They turn in with the Cairo Kid in front still. A Cairo.
E, burada e, altılı ganyan şablonumuz mevcut. Atlarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma, kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin derim.
Birinci altılı ganyan ilk ayak üç numaralı mister Boomer, altı numaralı Bavarian Cream, yedi numaralı Capital Gal, iki numaralı Chasing Daylight ve bir numaralı Lola Lola. İkinci ayak, daha doğrusu ikinci koşu altılı ganyanın birinci ayağı, ikinci ayağı. bir numaralı Matula, üç numaralı Bradia, beş numaralı Foxtail, dört numaralı Quasar ve altı numaralı Seeds of Time. Üçüncü koşu üç numaralı Growth Capital favori çıkacaktır büyük bir ihtimal. dört numaralı Fort Ticonderoga yanına ekleyebilirsiniz. Bütçeniz müsaitse bir numaralı Smoke and Heat'i de öneriyorum. İkinci altılı ganyan başlıyor. Ee, altı numaralı Sister Linda tek olarak önereceğim isim. İkinci altının ikinci ayağı bir numaralı Gambling Girl, altı numaralı Quick Chaos, iki numaralı D. Spister, beş numaralı Tencent Town ve yedi numaralı Shorts in the Winter. İkinci altılı ganyan üçüncü ayağı bir numaralı Finest Work, dokuz numaralı Miss Alacrity, iki numaralı Social World, üç numaralı Kali Magic ve yedi numaralı Dancing with the Wolves. Ee, dördüncü ayak dört numaralı It's So Relevant ve iki numaralı Peruvian Boy yeterli gibi gözüküyor. Beşinci ayak ikinci altılı ganyanın beş numaralı Lord Flintshire, yedi numaralı Rally Squirrel, dokuz numaralı Bradman ve iki numaralı Maseta. Son ayakta da on iki numaralı Gather the Facts, dokuz numaralı Frosted Oats, beş numaralı Heyder, sekiz numaralı Wings Like Eagles ve altı numaralı Devil'i önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Hepinize mutlu bir cuma günü diliyorum. Hepinize iyi günler.